Zonguldak'ta taş kömürü ilk kez bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında bulunur. O günden sonra kaderi tamamen değişir bu bölgenin. Önce Osmanlı, sonra Fransızlar derken Cumhuriyet dönemi bölge hızlı bir işçi şehrine dönüşür. bin dokuz yüz kırklarda T T K Türkiye Taş Kömürü Kurumu kurulur. Devlet eliyle kömür çıkarılır. Binlerce insan bu ocaklarda çalışır. Zonguldak artık sadece bir şehir değil, yerin altındaki emeğin adı olur.